Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde itfaiye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü aracımız Mercedes Axor. Uzun zamandır arazöz bekleyenler vardı. Arazöz bayağı sevdiler. Ee, sevdiniz daha doğrusu. Ee, yalnız gene meşhur sözümüz. <laughs> Araçta ufak tefek eksikler mevcut gene abi. Ee, normalde çift kabin oluyor bunlar. Tek kabinleri de mevcut ama geneli çift kabin. Ee, ben çift kabinini bulamadım. Mecburen tek kabin yaptık. Böyle güzel bir arazöz oldu. Ee, itfaiye, normal itfaiye versiyonunu da yapacağız bunun ilerleyen zamanlarda. Araba biraz fazla mı büyük olmuş ne? Bilmiyorum. Belki birazcık <laughs> fazla büyük yapmış olabilirim. Yok, iyi gibi aslında.
Attention all units, we have an aircraft crash on Marina Drive.
Neyse abi, bugün işte çayır çimen, orman yangını, bakalım ne bulursak o taraf, o tür şeyleri yapmaya çalışacağız.
All units respond code ninety-nine.
Hadi başlayalım. Evet abi. Brush fire ilk ihbarımız geldi. Bir çayır yangını varmış herhalde. Bu çok büyük bir şey değil galiba. Gel bakalım Sülo. Evet abi, sirenleri de değiştirdik bu arada. Ee, diğerinden daha iyi ama gene eksikler var. Uzun siren iyi çalıyor. Ama korna morna onlarda biraz sıkıntı var. Ses bulabildikçe gene yapmaya çalışırım. Gene iyileştirmeye çalışacağım. Şimdi iki araç kalksaydık iyi olurdu aslında da. Aman o da çok sıkıntı yapıyor. Crash yapıyor sonra. Neyse sıkıntı yok, oraya çağırırız. Diğer seslerde biraz sıkıntı var. En iyisi bu. Korna da kötü. Bu korna yerine aslında havalı korna koyacaksın normal. Darari darari. <laughs> Öyle şeylere koyuyorlar oraya. İtfaiyelerde oluyor. Harbiden ben buna bir havalı korna takayım ya. Şimdi abi. Uuu. Karşısı ne yanıyor lan? Tarla mı yanıyor? Tarla yanıyor ha. Burada bir tane Alman sireni de var. Martini iyi tutuşmuş he. Ne anız mı yaktınız abi? Ne yaptınız?
Aman aman. Dur şimdi. Lan bir de tepemize uçak düşmesin. Ne yapıyorsun lan manyak? Harbi düşecek şimdi manyak. Şekil yapıyor bir de. Ya dayı kim yaktı burayı ya? Hayda. Sülo. Şuraya bir destek ekip isteyelim biz de. İki arazöz söndürürüz burayı biz.
Fire truck, assistance required on uh, Joad Lane.
Böyle. Ya aslında şey yapacaktım. Ş- Ee, bu yukarıdaki fiskiyenin <laughs> oraya ne ismi bilmiyorum. Var onun bir ismi de unuttum. Fiskiye diyorum ben ona. Fiskiyenin oraya normalde koyacaktım bir tane oturma yeri oraya. Oradan sularız diyecektim de. Olmuyor. Sadece direksiyon başındayken sulayabiliyormuşsun. Dur lan gitme lan gitme. Ee, ekip çağırdık abi, nerede? Destek yok mu? Alo. Lan iyi tutuştu lan bura. Oğlum destek atın lan.
Fire truck, assistance required in Grapeseed.
Şöyle. En çok orada bir... Gelmiyor oğlum, ekip niye gelmiyor lan? E diğerleri geliyor mu? Araçtan dolayı mı gelmiyor acaba?
Fire truck, assistance required in uh, Grapeseed.
Yok be abi, hiçbiri gelmiyor. He, bir tane geliyor. O da F B I iki neyle geliyor? Kobra ile geliyor. <laughs> Oo. Kobra ile yangına geliyor adamlar ya. Toma ile gelin lan bari, Kobra ile niye geliyorsunuz ya? Dayı bak çok gitme. Harbi diyorum tutuşursunuz he. Sönmüyordu lan bu. Dur hortumla ilave yapayım abi şuradan. Pompayı çalıştıralım. Şuradan G şeyde. Ver abi hortumu. Böyle orta taraflara müdahale edelim hemen. Lan. Oğlum. Su niye az? Tepeden kullandığın suyu da götürüyor muymuş tanktan? Aa ben gitmiyor diye biliyordum. Vallahi suyum bitmiş he. İyi ki çağırmışım adamları. Su bitmiş. Bitti. Ee peki. Tamam hadi tanktan harcıyor diyelim bu.
Ş- Arabada şu an tepeden de su atmaması gerekiyor. Mantık olarak. E, atıyor. Ne alaka?
We are code four. No further units required.
Çök sulu çök. Tamam. Söndürdük, iyi. Allah Allah. Acaba şey mi dolu değildi? Depo mu dolu değildi? O da olabilir, neyse. Hey yavrum benim. İtfaiyecilere bak be. Kobro'yla yangına geliyor adamlar. Mekana dönüş yapalım abi. Valla B M C isteyenler var. Model bulabildikçe dediğim gibi itfaiye modelleri biraz daha sıkıntı olduğu için zorluyor beni bayağı abi. O yüzden B M C bulursam B M C isteyenler de var arazöz. Onu da yaparız inşallah. Daha Iveco yapacağız merdivenli. İtfaiye. Uy, uy, uy. Çok iş var da. Evet abi. Şimdi yeni ihbarımıza devam ediyoruz. Çok büyük bir orman, gene bir açık alan yangını var herhalde. Şimdi ekipler orada zaten. Şehir içine yakın. Biz de olay yerine doğru ilerliyoruz. Bu bayağı bir büyük olay diye biliyorum ben. Şimdi hemen intikal edelim abi. Yeni özellikler var. Onları da kullanacağız. Yeni özellik dediğim destek ekip. Ekip ne? Havadan uçak. Görünce bir şaşırdım ben de. Güzel sumu atıyor havadan. Olay yerine çağıracağız zaten. Beklettim onu şey için. Dedim arazöz çekersek kullanırız. Daha önceden bu ya, <laughs> yat e, neresi lan, yat değildi. Unuttum ismini lan. Docks diye geçiyordu. Liman mıydı neydi? He, liman yangını çok uzun sürmüştü aslında. Oraya çağrılabilirdi o da. Bilerek çağırmamıştım. beş kilometre diyor abi. Tepeye çıkacağız şimdi şehre doğru. İçimiz aracın içi değil tabi. Öylesine koydum ben bunu. Hop. Yanlış yerden gittik, görüyor musun? Lafa daldık. Bir müsaade, bir müsaade. Ekip vardır herhalde olay yerinde diye tahmin ediyorum ama. Eyvah. Arabayı doldurdum mu lan ben? Doldurmamış olabilirim ha. Vallahi arabayı doldurmadım galiba ben suyu. Bilmiyorum ama istasyona girince otomatik de doluyor olabilir. İnşallah öyledir. Öyle ümit ediyorum.
Bunlar sakin. Dur oğlum, lak diye durmayın lan yolun ortasında koca arazöz. Haydi oğlum, haydi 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 haydi. Dumanlar şu an buraya gelmiyor. Ne tarafta? He, gözüktü bak. Yürü yürü. Buradan direkt çıksak olmuyor mu abi? Dümdüz yardıralım işte, dört çarpı dört zaten. Durun oğlum, yangına gidiyoruz buradan. Gelen geçen korna öttürüyor ya. Bastır oğlum bastır, haydi haydi haydi. Yeni güncellemeler de geliyormuş yakında. Ben bu bölümde uçak sürmeyeceğim, uçak ya da helikopter, ama ilerleyen bölümlerde tekrar böyle gelirse bu tarz ihbarlar, bir şeyler ayarlayabilirsek, istek de olursa uçak ya da helikopter de süreriz. Abi nerede bu yangın? Alttan götürüyorsun beni. Uh. Oo. Oğlum bu bayağı büyükmüş lan. Bu taraftan geliyor duman, niye alttan götürüyor diyecektim de bildiği varmış işte. Neyse sıkıntı yok, bağlıyor zaten. İyi. İyi, Allah'tan kenara çekildi, patlatıyordum yoksa. Abi nereden gireceğiz biz oraya? A- alttan mı müdahale edeceğiz? Eh burada ekipler sulama yapıyor işte. Oğlum yukarıya sulayacaksın, yukarıya nereye? Dayı taktırdık sana da. Oğlum burası sönmez lan.
Buradan çıkacağız tepeye artık yani ne yapacağız? Evlere gitmesin diye mi şey yapacağız? Aynen evler o zaman tepeden abi. Beni niye takıyorsun buraya? Bak ileride de bir tane var. Abi bak. Çağır hemen buradan. Bu. He bak. Tender truck. Bu senin şeyini yeniliyormuş. Suyun biterse.
Units requesting air support.
Bak şimdi abi. Ekibi çağırdık. Geliyor ekip. Oo, hayvancıklar da var he. Bak sulamacılar geliyor. Eh, orada da bir ekip var. Bak o da oradan su atıyor. Bas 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 bas. Çok noktada çıkmış bu. Nerede o? Bak dönüyor orada uçak. Sula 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 sula. Heh. Tamam. Bak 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 nasıl saldı suyu. Uh, gözükmüyor ama karanlık oldu. Dumanda. Tamam. Burada bir araç var. Uh, Sülo ilerliyor lan önünde lan. Heh, iyi söndürebildik. Uh, bura bayağı şiddetli yanıyor. Söndür söndür söndür. Şey nerede? Geliyor mu? Dönüyor. Güzel bırak lan. Bakayım. Sal. Ee. Sula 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 abi sula. Ee. Oğlum bu sönmüyor. Ben şuna yakından müdahale edeyim.
Bakalım. Su var mı? Yok. Doldurmamışız işte. E tamam, şunu deneyelim bir.
Fire truck, backup needed in Richmond Glen.
E buraya girebilecek mi o? Dur bakayım gelebilecek mi, merak ettim. O gelene kadar biz atmaya devam edelim şuradan. Sula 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 sula. Abi sabit duramayacağım. Hop, ne oldu lan? Hortum karıştı lan. <laughs> Hortum. E he. O tender truck dediği tamam. Bana su çekiyor. Benim hortumum değilmiş o. Bakayım. Bu dayı su getirdi bana da. He buradan mı çekiyor lan? Vay anasını, helal olsun lan, ne güzel yapmış ha. Panos. Panos adamdır. Sula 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 sula. Panos durmadan update getirmeye devam ediyor. Ama açıklama kısmına koyuyorum zaten linkini. Belli bir ücret karşılığında Patreon'dan erişebiliyorsunuz plugin'e. Ya moruk, iki saattir şey yapıp duruyoruz. Sönmüyor hiçbir yer ya. Hava, havadaki de mi bir işe yaramıyor? Tamam, bu bana bağlandı şimdi. Ben hortumla müdahale... E tamam. Heh, pompa kapalı diye mi? Aç bakalım. Heh, tamam. Söndür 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 söndür. Ha. Ha şöyle ya. Hortum abi, hortum candır ya. <laughs> Yandın değil mi gene? Yandın, Allah cezanı vermesin. Çayır çimen yanıyorsun her yerde. Üf. Kül oldun lan. Kül oldun lan. Allah cezanı vermesin senin. Ulan işim gücüm var zaten. Bu da <laughs> yangını söndürmeye çalışıyoruz. Bir de bununla uğraşıyoruz ya. Bak duman atıyor Sülo. Hadi da sön da.
Başka büyükler de var. Ulan söndürdüğüm yer gene yanıyor abi. Rüzgardan mıdır nedir? Suyu attı gitti. Bu taraflar söndü mü abi? Nereye söndü be abicim? Her yer yanıyor ya. Ekip at buraya. Ekip, böyle olmaz bu iş.
Fire truck, assistance required in Richmond Glen.
Kobralılar da gelsin. Kobra'yı da çağır abi.
Fire truck, assistance required in Richmond Glen.
Söndür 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 söndür. Abi iki uçak olmuyor mu? Bir uçak daha ilave etseler buraya güzel olur aslında. Söndür. Bu yaka bitti herhalde. Güzel. Aşağı doğru ilerleyeceğiz şimdi. Hortumlara bak. Uzaya çıkacak. Sülo bırak. Sülo bir işe yaramıyor zaten. Yatsın bari orada. Ne oluyor oğlum? Sen de nereye suluyorsun oğlum iki saattir? Şu tender'ı bırakalım. Ee, hortumu bende kaldı ama bunun. Böyle bir aşağıya doğru ilerleyelim. Yürü abi. Mecbur böyle gideceğiz abi. Sula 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 hadi. Güzel. Kim yandı lan gene? Hayda. Ulan adamlar kaçıyor. <laughs> Yanlışlıkla ben attım adamların üstüne. Yamaçta kaldık. Abi bak yayılıyor gene ya. Gitme lan gitme dur. Harbi diyorum iyi yayılıyor he. Gene en iyisi hortum abi. Oo çok da suyumuz yokmuş lan. Dolduramadım oğlum. iki saattir hortum bağlı. Niye dolduramadı? He ben şeyde yedim galiba gene.
Daha demin yedim ben onu gene. Gene bitirdi suyu. Abi kaç tonluk bu ya? Arttıralım bunun su kapasitesini. Çabuk bitiyor. Gerçi koskoca yer normal. Bir zahmet bitiversin. Bak uçacağım şimdi aşağı. <laughs> Hadi daha bitsin de şu yakadan kurtulalım. Diğer tarafa ilerleyelim. Tek ihbar abi. Yok, bir tane küçük aldık beş dakikalık. Bütün bölümü burayla o kadar büyük yapmışlar ki yangını. Buraya bak oğlum. Bitti mi lan? Bitti herhalde aynen. Aşağıda az bir şey kaldı. Şöyle sula abi, sula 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 sula. Mecbur gezerek suluyorum abi, sabit duramıyorum. Yetmiyor yangın fiziklerine diğer türlü. Başka? Bu taraflarda var mı? Yok, bu taraflarda yok. Aşağıda var. Orada zaten ekipler var. Tamam oğlum, tamam, burayı hallettik. Bir şurası kaldı. Bu aşırı sarı niye böyle patlama yapıyor? Sula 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 sula. Ha, Arazözün bu yanı iyi işte. Dağ tepe vuruyorsun. Bu da bitmiyor. Tamam. Şu tarafa da bir bakayım. Orada var mı bir şey? Orada ekipler vardı aslında ama. Oo, kapkaranlık oldu lan ortalık. Burada bir şey yok. Tamam, bura bitmiş. Şu alt taraf burada var. Burası da son herhalde. Seriden söndürelim şurayı da. Uçak halen dolanıyor. Dolanıyor dolanmasına da.
Buraya at, buraya. Neredesin? Hani göremiyorum seni. Atmıyorsun benim buraya. Tamam gece oldu oğlum. Gece nasıl çalışıyor? Yolla bunu. Bunu da yolla. Baksana abi sönmüyor ya. Şöyle dibine gireyim. Yangınların arasında kaldık. Yuh, kaç ton su gitti. Abi üstüne atıyoruz işte direkt. Geç sönüyor abi baya. Üh, ne oluyor lan? Alevlendim mi gene? Uh, ananı satayım, araba yanıyor. Ananı satayım. Lan nereden alevlendi o? Hayda, ay Allah kahretmesin ya. <laughs> Lan ekip ver buraya.
Fire truck. Assistance required in Vinewood Hills.
Hayda, arazözü yaktık iyi mi? Allah kahretmesin ya. E kalırsan öyle yangının arasında olacağı o. Gitti arabaya. Hı. Lanet olsun ya. Şuraya bak, kaldık ortada. Bitiremedik be abi yangını. Ne yangınmış be. Buraya gel, yukarı gel, yukarı. Nereye tutuyorsun? Allah Allah. Abi indim, şu alttaki çalışan arazözlerden birini aldım. Böyle üst tarafı hemen bir söndürelim. Baksana adamlar yolu yıkıyor burada. Bu da aşağı yıkıyor. <laughs> Soğutma yapıyor onlar. Benim araba yandı, kül oldu. Ulan bir alevlenme sesi geldi altımdan. Lan dedim neresi alevlendi? Bir baktım ön tekerler tutuşmaya başladı. Ne oluyor oğlum lan dedim. Hiç de görmedim ha nasıl alevlendiyse. Söndür abi şunu da, söndür hadi. Gitti güzelim Mercedes. <laughs> Eh, bitti mi? Sonunda. Bakalım şu aletle bir de.
İnsanları görüyor. Yok. Başka da bir şey kalmamış bu kısımda. He. Tamam, arazözler de çık gitmeye başladığına göre bitmiş.
We are code four. No further units required.
Lan benim arabada gitti. Tüh, Allah kahretmesin. Neyse şöyle manzaraya karşı kapanışı yapayım o zaman. Lan araba patladı. <laughs> İçi halen ışıklar yanıyor. Sağlam mı almış? Bak. Işıklara bir şey olmamış. Yaktık yüzümün arabayı ya. Neyse abi, bu bölümü de böyle bitirelim. Uzun güzel bir bölüm oldu. Aslında burayı şeyle yapacaktık ya. Uçakla yapacaktık. Biz turlayacaktık da. Geç çektim zaten videoyu. Bayağı bir geçte çektim. O yüzden yetişmedi. Yani yeni özellikler geliyor. İlerleyen bölümlerde inşallah daha güzel şeyler yaparız. Bu bölümü böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.